Evet arkadaşlar, Subaru Forester'ımızın montajını tamamladık. Prins Silverline kitimizi uyguladık. İkili enjektör kullandık. Bu araç boxer motor olduğu için LPG filtremiz, regülatörümüz, enjektörlerimiz burada sağlı solu olarak taktık. Elektronik kontrol ünitemizi de aracın içerisine bağladık arkadaşlar. LPG göstergemizi müşterimizin talebi doğrultusunda buraya monte ettik. Aracımız Subaru Forester. Kontrol ünitemiz de burada araç içerisinde gizli bölmede soğuk ısınmaya karşı su, motor yıkamalarında sorunsuz bir şekilde müşterimiz motorunu yıkatabilecek. Aracımızın montajını tamamladık. Subaru Forester. Bu aracımızda 47 litrelik tank kullandık. Step marka. Orijinal şamandıramız, termoplastik borumuzla montajımızı tamamladık. Aracımız hazır. Sizler de otogaz dönüşüm için Çetis Otogaz Dönüşüm nokta servisinden bizlere ulaşabilirsiniz. Kaliteli montajın adresi, güvenilir adres. Sizlerin yanınızdayız 30 yıl aşan.